Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
on bin T L olarak öngörülen asgari ödeme tutarını da on iki bin beş yüz T L'ye yükseltiyoruz.
Milyonlarca emeklinin merakla beklediği rakam belli oldu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler en düşük emekli aylığının on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkarılacağını duyurdu.
Yaşlılık, malulük, ölüm aylığı almakta olan emeklilerimize ve hak sahiplerine dosya bazında on bin T L olarak öngörülen asgari ödeme tutarını da on iki bin beş yüz T L'ye yükseltiyoruz.
altı aylık enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte S S K ve Bağkur emeklerinin zam oranı yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oldu. Ancak kök maaşı sekiz bin liranın altında olan emekliler bu zamdan faydalanamadı. Maaşları yine on bin lirada kaldı. Bunun üzerine ekonomi yönetimi harekete geçti. Yapılan toplantılarda en düşük emekli maaşı için üç formül ortaya konuldu. on bir bin beş yüz, on iki bin, on iki bin beş yüz rakamları üzerinde duruldu. Ortaya çıkan tablo Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuldu. Erdoğan da en düşük emekli aylığının on iki bin beş yüz liraya çıkarılmasını istedi.
Mevcut on altı milyon yüz seksen bin civarında olan toplam emekli sayımız içerisinde en düşük emekli aylığının on iki bin beş yüz liraya tamamlanması halinde iki bin yirmi dört yılı Temmuz Aralık dönemi içerisinde etkilenecek emekli sayısı üç milyon yedi yüz üç bin yedi yüz seksen sekiz kişi.
Artış seyyanen zam olarak değil, daha önce uygulandığı gibi hazine desteği şeklinde olacak. Yani kök maaşın üzeri on iki bin beş yüz liraya tamamlanacak.
Toplam bütçeye maliyeti de bu altı aylık dönemde otuz üç milyar iki yüz milyon T L'dir. Biz orta vadeli programımıza bağlılık, bütçe disiplinini sağlama, bütçe karşılığını belirleme ve sürdürülebilirliği sağlamak için bunun uzun dönemdir çalışıyoruz. Mevcut bütçe imkanlarını da karşılığını da mutlaka sağlamak zorundaydık.
Düzenleme vergi paketinin içinde yer alıyor. Komisyon ve genel kurul aşamasının ardından yasalaşacak. Maaş dönemine yetişmeyeceği için zamla oluşan fark daha sonra hesaplara yatırılacak.